Neden koşuyorsun? Bir nedeni var mı koşmanın? Koşunun ardındaki amacı biliyor musun? Koşarken yeterince inancın var mı? Ne kadar hızlı koşabilirsin? Belki o köşeyi döndüğünde seni bekleyen eşsiz bir engel var. Ama onun içinden koşmaya hazır mısın? Hızlı koşmaya hazır mısın? Güçlü koşmaya hazır mısın? Koşmanın ne demek olduğunu anlıyor musun? Pek çok insan kaçar. Kaçıp giderler. İleriye doğru koşmak yerine. Bir şeye doğru koşmak yerine. Bazen yavaşlaman gerekebilir. Ama er ya da geç tempoyu artırmalısın. Biraz daha hızlı hareket etmeye başlamalısın. Güçlü koşma arzusuna sahip olmalısın. İstatistikler için koşma, şöhret için koşma, gerekli olduğunu bildiğin için koş. Senin bir hayatın var ve itmeye devam etmelisin. Ve olabildiğince hızlı koşmalısın. Anlamanı öneririm ki bitiş çizgisine ulaşacak olan sen olmalısın. Ve hatta bitiş çizgisini geçtiğinde bile kendini hayatının bir sonraki yarışı için hazırla. Çünkü her gün yarışıyorsun. Hızlı koş, güçlü koş ve buna inan. Ama pes etme, anla neden koştuğunu. Eğer neden koştuğunu sorgularsan inan ve bil ki yaptığın her şeyin ardında bir amaç vardır. Hayatın için koşma zamanı, içindeki her şeyle iterek, bir fırsata doğru koşarak, bir zafere doğru koşarak, olabildiğince hızlı koşarak. Önemini ve neden koştuğunu anlamalısın. Zorluklardan kaçma. İstediğin gibi gitmediği için kaçma. Koş, tam bir kalple koş. Kalbindeki her şeyle koş. Bacakların hareket etsin ve koş. Bazen kendine sorabilirsin. Ne kadar hızlı koşabilirim? Hedefime ne kadar hızlı ulaşabilirim? Koşarken zihninde şunu bulundurmalısın. Kendine tempo tutmalısın. Dikkat etmelisin çünkü koşarken etrafında engeller olacak ve bu engeller senin dikkatini dağıtmaya çalışmak için yerleştirilecek. Ama koşmaya devam etmelisin.
Ve bazı günler yavaş olacaksın. Bazı günler sadece hızlı olmalısın. Ama koşarken zihnin doğru yerde olduğundan emin ol ve dikkatsiz olma. Üretken ol ve bunun bir anlam ifade ettiğini anla. İnançlarını tanı, itici gücünü tanı. En iyini ilgilendirmeyen şeylerle ilgilenme. Çünkü en iyini vermezsen gerisi sana yetişecektir. Bu yüzden rakiplerinin önünde kal ve gevşeme. Yolculuğa devam et ve gözlerini ödülde tut. Ödüllerin seni bekliyor. Pistteki en yavaş kişi olmak istemezsin. Koşma nedenine bağlı kalman gerektiğini anla. Etrafındaki hiçbir şey seni durduramasın. Bu yüzden zaferinin kutlamasına geç kalma. Çünkü zaferin sana ait, başkasına değil. Onunla gurur duy, ona inan, üzerinde dur, onu kazan. Çünkü o senin. Devam et, üretken ol, güçlü ol ve kalbinin en derinlerinden güçlü koş, sert koş, işini yap. Sen. Üretken ol ve bunun anlam ifade ettiğini anla.
Etrafındaki hiçbir şey seni durduramasın. Bu yüzden zaferinin kutlamasına geç kalma.
İnançlarını tanı, itici gücünü tanı.
En iyini ilgilendirmeyen şeylerle ilgilenme.
Çünkü zaferin sana ait, başkasına değil.
Çünkü en iyini vermezsen gerisi sana yetişecektir.
Onunla gurur duy, ona inan, üzerinde dur, onu kazan.
Bu yüzden rakiplerinin önünde kal ve gevşeme.
Çünkü o senin. Devam et, üretken ol, güçlü ol ve kalbinin en derinlerinden güçlü koş, sert koş.
Yolculuğa devam et ve gözlerini ödülde tut.
Ödüllerin seni bekliyor.
Sayın yolcularımız, vapurumuz hareket etmiştir. Bir sonraki seferimiz 20 dakika sonra yapılacaktır.